Belki de dünyada kalan son romantik filozof Hayat Tezcan on yıl sonra Ege'ye döndü. Üniversiteye gitmek için ayrıldığı memleketine en son anne babasının cenazesine katılmak için gelmişti. Bu defa kalıcıydı. Aile yadigarı yayla evini elden geçirip oraya yerleşti. Parası olmasına rağmen yakınlardaki köyün halkı tarafından evlatlarına kötü örnek olacak, işsiz güçsüz bir kız olarak görülüyordu. Çocukken farklıydı. O zamanlar civarda hem ailesine saygı duyulur hem de onun bir dahi olduğu düşünülürdü. Felsefe okumaya karar verdiğinde ebeveynlerin gönülsüz rızasını alsa da o insanların gözünden düşmüştü. Mezun olduktan sonra İstanbul'da kalınca da miras yedi ve istenmeyen kişi ilan edildi. Halbuki yazdığı kitaplar bütün Türkiye'de okunmuş, ona rahat yaşamını ve küçük çaplı servetini kazandırmıştı. Hal böyle olunca küçük bir oğlan kaybolduğunda onu arama çalışmalarına dahil etmekteki isteksizliklerine şaşırmadı. Yine de gece boyu ormanda dolaşıp çocuğun adını bağırdı. Güneş doğarken yorgunluktan bitap düşse de ne bir ses ne de bir haber vardı. Uzakta yürüyen bir grup tüfekli adamı fark etti. En gençleri altmış beş yaş yaşındaymış gibi görünen bu kişiler eskilerin zeybeklerini hatırlatıyordu. Onlara başkanlık ettiği belli olan muhtar, "Ho!" diye seslendi. "Hayat Hanım, sen ne yapıyorsun burada?" "Kayıp çocuğumuzu arıyorum tabii ki." "Sana mı kaldı gari bu iş? Orman kızlara göre değil. Bak köpek çıkar, domuz çıkar, ayı çıkar, canavar çıkar." "Canavar mı? <laughs> Yok artık. Kurt yani. Bizde ona canavar derler. Ben bütün gece buradaydım. Bir tek siz çıktınız." Muhtar onu kolundan tutup diğerlerinden uzağa çekti. "Sen beni anlamıyorsun. Köylük yerde böyle işler olmazdı. Hayatımızda da senin gelmen dışında bir şey değişmedi." "Ne demek bu muhtar bey? Beni mi suçluyorsunuz?" "Ben senin ananı babanı tanırdım ama bu herifler..." Silahları işaret etti. "Köylük yerde biri çıkıp vurun kahpeye dedi mi meydanda kimseyi durduramazsın. Şimdi beni dinleyecek mi?" "Öyle olsun," dedi genç kadın sitem dolu bir sesle. Evine döndü. Merdivenle üst kata tırmanmaya üşenecek kadar yorulduğundan kendini kanepeye bıraktı. Botlarını ve çoraplarını çıkarıp fırlattı. Pencereden giren serinliğin ayak tabanlarını gıdıklaması iyi gelmişti. Gözlerinin kapanmaması için uğraşmadı ve uykunun huzurlu kollarında kayboldu. Gözlerini açtığında hava kararıyordu. Ayakları o kadar üşümüştü ki derisine iğneler battığını hissediyordu.
Yaşıyorum diye düşündü. Bu da bir şeydir. Karnının guruldamasını duyunca yirmi dört saattir yemek yemediğini hatırladı. Kendine kahvaltı sofrası kurabilmek için buzdolabına yöneldi ama yumurtası kalmamıştı. Aksi gibi mutfakta ekmek de yoktu. Koşup çoraplarını ve botlarını giydi. Üzerine paltosunu alıp köyün yolunu tuttu. Hava soğuktu. Yalnızca ayakları değil suratı da üşüyordu. Burnu kızarmıştı. Evinin sıcaklığına ihtiyaç duyduğunu fark etti. Bakkala girip almak istediklerini söyledi. "Kapatıyorum," dedi adam. "Açım ve evde yiyecek hiçbir şey yok. Rica ediyorum beni kırmayın." "Öyle olsun," diye karşılık verdi bakkal. Oflaya puflaya Hayat'ın istediklerini poşetledi. E, görüyorum ki köyde hiç polis yok. Oğlan aramaları gerekmez miydi? Adam kaşlarını çattı. Yani bu seni ilgilendirmez. Köyün işlerine karışma. Bu beklenmedik tepki genç kadını şaşırttı. Aldıklarının parasını ödeyip sokağa çıkarken bakkalın tüfekli adamlardan biri olduğunu fark etti. Hava iyice kararmıştı. Soğuk, beyninin çalışmasını engelliyordu. Hızla kendini eve attı. Kahvaltısını hazırladı, kahvesini yaptı ve keyifle karnını doyurdu. Sonrasında kanepeye geçti. Lambasını yalnız kitabın sayfalarına vuracak şekilde ayarlayıp okumaya başladı. Uzun süredir yazamıyordu. Felsefenin cevap aramaktan ziyade soru sormak olduğunu bilmesine rağmen bu yola girmişti ve artık hata yaptığını düşünüyordu. Çünkü sorduğu sorular bir noktadan sonra can sıkıcı hale gelmişti. Kim olduğunu, nereden geldiğini, neden var olduğunu anlayamamak, ölümden sonrasını bilememek uykularını kaçırıyordu. Tek emin olduğu en sonunda yok olmak istemediğiydi ama özünün yok olmayacak kadar değerli olabilmesi için varlığının bir sebebi olmalıydı. Sebebi olmayan bir varlığın anlamsız olacağına kanaat getirmişti. Beyni asla bulamayacağını tahmin etmesine rağmen istemsizce bu sebebi arıyordu. İstanbul'da herhangi biriyle yaptığı her alakasız konuşma onu bu arayış için tahrik ediyordu. Böylece dağ havasının ve kitaplarla yalnız kalmanın iyi geleceğini düşünerek memleketine dönmüştü. Kitap bittiğinde saat gece yarısına geliyordu ama uykusu yoktu. Bahçede yürüyüş yapmaya karar verdi. Dolunayı ve yıldızları seyretti. Oksijeni içine çekti ve varoluşunun sebebi üzerine düşündü. Bu bir bağımlılıktı. Kaçıyor ama kurtulamıyordu. Sonraki günler kitapların sakinliğiyle geçti. Üzerinde hissettiği kötü bakışlardan dolayı nadiren köye iniyor, her seferin tüm ihtiyaçlarını satın almaya ve kayıp çocuğun durumunu sormaya dikkat ediyordu ama yeni bir haber alamadı. Ege'deki ilk ayı sona ermişti ki bir çocuk daha kaçırıldı. Hayat yine aramalara dahil olmak istese de sonraki gün bir yığın köylü kadın ziyaretine gelip ormanın tehlikeleri hakkında nasihat verdi.
Üçüncü seferde bir şeyler döndüğünden emin olduğu için yüz elli beşi aradı ama polisin tek yaptığı onu en yakın beldedeki karakola götürüp saatlerce soru sormak oldu. Genç kadın artık emin olmuştu ki birileri çocukların bulunmasını istemiyordu. Aklına ilk olarak muhtar geldi ve macera arayan bir ruhla yaşlı adamı takibe başladı. Belli ki ihtiyarın sade ve sıkıcı bir hayatı vardı. Sabahları ofis olarak kullandığı kahvehanesine gidiyor, hava kararırken mekanı kapatıp eve dönüyordu. Ayrıca karısına kötü davranıyor, kadıncağızı sık sık dövüyordu. Neredeyse on gün geçip muhtar şüpheli veya olağan dışı bir davranışta bulunmayınca pes etmeye niyetlendi. Tam evine dönecekti ki bir adam kahveye gelip ihtiyarla birlikte dışarı çıktı. Hayat da peşlerinden gitti. Saatlerce yapraklar ve kuş sesleri arasında yürüdü. Çıt çıkarmamaya dikkat ediyor, her zaman onların arkasında kalıyordu. Sonunda büyük kayaların olduğu açıklık bir alana ulaştılar. Ortadaki taşın üstünde bir oğlan uyuyordu. Kadın onun bir maddeyle bayıltıldığını düşündü. Malum madde, yani haşhaş az sonra ortaya çıktı. Tüfekli adamlar tek tek birer parça alıp çiğnemeye başladı. Gittikçe kendilerinden geçiyor, sallanmaya, ufak ufak zıplamaya başlıyorlardı. Muhtar yerde duran kamayı kaldırıp çocuğun karnını boydan boya yardı. Hayat şahit olduğu dehşet karşısında kendini tutamayıp çığlık attı. Kafaları dumanlı adamlar hemen etrafı sarıp tüfeklerini ona doğrulttu. Birinin yanlışlıkla beynini uçurması an meseleydi. "Vay vay! Hayat Hanım, canavar babanın müritlerini ziyarete gelmiş," dedi muhtar. "Ne oluyor burada?" diye sordu genç kadın. Muhtar haşhaşın etkisiyle, "Dedelerimiz Yunan'ı atlatabilmek için bir ruhla, Şeyh Kurt'la anlaşmış ve her uluduğunda ona çocuk kurban etmeyi kabul etmişler. Önceden bunları kaçırmak için şehre inerdik ama orası kamera doldu." Kollarını ve bacaklarını bağladılar. Ağzına da çaput tıkayıp cesedin başına döndüler. Az sonra oldukça iri ve yaşlı bir kurt gelip çocuğun iç organlarını yemeye başladı. Hayat zannettiklerinin aksine bunun dişi ve alelade bir hayvan olduğunu fark etti. Tüfekli adamlardan biri yaklaşıp "Prensesin canı mı sıkılıyor?" dedi. Çaputu çözdü. Mengene gibi elleriyle ağzını açtırıp içeriye bir parça afyon sakızı bıraktıktan sonra geri bağladı. Kahkahalar atarak gitti. Genç kadın yutmamak için büyük çaba harcasa da tükürüğünün içinde eriyen haşhaş midesine akıyor, oradan da kanına karışıyordu. Bir ara kafasını kaldırmaya cesaret edip çocukcağıza baktı ve şeyh kurtu gördü. Hayvan ışık ve ateş saçıyor ama alevleri dokunduğu kimseyi yakmıyordu.
"Ben bu ormanda yaşayan bir tanrıyım. Soracağın her şeye cevap verebilirim," dedi yaratık. Onun sesi Hayat'ın içini huşuyla doldurdu. "Ben kimim?" Kurt iyice gerildi ve gökyüzüne doğru ulumaya başladı. Bir yandan da onunla konuşuyordu. "Sen hayatsın, yani varoluşsun, yani varsın. Ben ölümüm, yani yok oluşum, yani yokum. Yani bir sebebe değil, sonuca sahibim. Benim sonucum parçalanmak, çürümek, azalmaktır." Urgan bileklerini kesiyor, çaput dudaklarını kanatıyor, canı yanıyor, hareket edemiyor ve bulandığı pislik yüzünden vücudu kaşınıyordu ama kaşıyamamasına rağmen mutluydu. Kafası yerinde olsa felsefenin sizi en rahat koşullarda mutsuz etmesine karşılık inancın en kötü durumdaki insanı bile mutlu edebildiğini, bu yüzden insanların dinleri tercih ettiğini fark edebilirdi. "Neden varım?" diye sordu. "Sen gerçeği söylemek için varsın," dedi Şeyh Kurt. Yemeğini bitirmek üzereydi. "Her insanın bir varoluş amacı olduğunu, bunu araması, bulması ve uygulaması gerektiğini anlatacaksın." "Peki öldüğüm zaman ne olacak?" Neredeyse kemiklerden başka bir şey kalmamıştı taşın üzerinde. "Dirileceksin ve işte o zaman tebliğe başlayacaksın. Dünyada adını duymamış, etkini görmemiş, mesajını konuşmamış kimse kalmayacak," dedi hayvan. Karnı doyunca arkasını döndü ve ormanın içinde kayboldu. Adamlar da oradan ayrılmaya hazırlanıyordu. "Bunu ne yapalım?" diye sordu biri. Muhtar genç kadına yaklaştı. Tüfeğini kaldırdı ve saçmalarla onun beynini delik deşik etti. Hayat huzur içinde gülümseyerek gözlerini kapadı. Çünkü bunun bir son olmadığını biliyordu.